İmparatorluğuyla daha incelikli bir ilişki kurmayı tercih etti. Roma'nın en yetenekli generallerinden biri olan Flavius Aetius, gençlik yıllarında Hun topraklarında rehine olarak bulunmuş, Roa ile yakın bir dostluk kurmuştu. Aetius, Hun dilini ve savaş taktiklerini öğrenmiş, bu tecrübeler onun daha sonraki kariyerinde kilit rol oynamıştır. Milattan sonra 423 yılında Batı Roma İmparatoru Honorius'un ölümü üzerine çıkan taht kavgaları Aetius'u zor durumda bıraktı. Tahtı ele geçiren Uzurpator Yohannes'e karşı koymakta güçlük çeken Aetius, eski dostu Rua'dan yardım istedi. Rua, Batı Roma'nın iç işlerine müdahale etme fırsatını kaçırmadı ve Aetius'a destek olmak üzere tam 60 bin kişilik muazzam bir Hun ordusunu İtalya'ya gönderdi. Bu devasa kuvvet Yohannes'in direnişini kırdı ve Aetius'un Batı Roma siyasetindeki konumunu sarsılmaz bir hale getirdi. Bu stratejik